Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Yani güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Huawei Mate X S. Evet, işte böyle bir kanalda böyle bir telefon incelemesi ya da ön incelemesi diyelim ya da testleri diyelim. Hani kaç tane kanal bunun testini yaptı onu da bilmiyorum işin açıkçası. Ama biz yapacağız. Evet, küçük bir kanalız ama büyük işlere imza atmaya çalışıyoruz <laughs> diyelim biz. Evet, Mate X S şöyle devasal bir kutuda geliyor. Gerçekten kocaman bir kutu. Ben bunu Çin'den gelen bir arkadaştan satın aldım. Türkiye'deki fiyatını biliyorsunuz. Benim söylemeye dilim el vermiyor gerçekten. Ee, böyle bir rakam olamaz. Peki şöyle kutumuzu bakın şöyle açıyoruz. Dediğim gibi devasal bir kutu ve içinden bir sürü aksesuar çıkması gerekir. Çok kaliteli ürünler çıkması gerekir diye düşünüyoruz. Şöyle mıknatıslı yapmışlar. Kutumuzu açıyoruz ve evet, ürünün kendisi bizi burada karşılıyor. Dediğim gibi Çin'den gelen bir arkadaştan aldım. Bakın burada hep Çince uyarı yazılar yazıyor. <laughs> Ne yazdığını anlamıyoruz. Şunu kenara koyalım. Cihazımız bu. Bakın hemen şurada izler oluşmaya başlamış. Çok normal. Oluşmaması anormal olurdu. Oluşması gerekiyor. Şöyle ben şunu şu şekilde tutuyorum. Şimdilik şöyle bir dursun. Neden kutunun şurasını gösteriyorum? Şöyle kapkalın bir yer yapmışlar. Sanki içinde şuralarda da bir şeyler varmış gibi bir hissiyatı var ama boş. Hiçbir şey yok. Böyle, e, saçma sapan bir kutu olmuş bu. Yani yer kaplamış. Öyle söyleyeyim, daha güzel olacak. Yer kaplamış. Cihazımız bu. Şöyle göstereyim. Bakın tuş, tuş takımı demişim. Tabii tuş takımı değil. Kamera sistemi burada. Katladığımız zaman, katlandığı zaman kilidi burada. Bakın şuraya basıyoruz. Yaklaştırayım, göstermeye çalışayım. Buna basınca ekran açılıyor. Bu tuş o işe yarıyor. Kamera sistemi burada. Flash'ımız burada. Parmak izi ve güç açma tuşumuz burada. Ses kap-, açma kapama tuşlarımız burada. Herhangi başka hiçbir tuşumuz mevcut değil. Peki ben şöyle bir kapatayım. Anlatamıyorum çünkü gerçekten anlatamıyorum. Heh, şöyle tutalım, tutalım. Hemen şurada ahize ızgaramız mevcut. Önden bakıp sağ tarafa çevirdiğimiz zaman şimdi normal telefon gibi anlatmaya başladık. Güç açma kapama tuşu ve parmak izi sen-, sensörü. Ses açma kapama tuşu. Sol tarafta ekran var. <laughs> Başka bir şey yok. Üst tarafa geldiğimiz zaman bakın sim yuvamız hemen burada. İnfrared portu burada. Mikrofon deliği burada. Alt tarafa geçtiğimiz zaman Type-C yuvamız burada. İki tane delik var. Büyük ihtimalle iki tane mikrofon için delikler bunlar. Ve hoparlör ızgaramız burada. Şöyle bir cihaz yapıp da mono bir hoparlör koymak nasıl bir mühendisin kafası, nasıl bir Ar-Ge gerçekten anlamış değilim. Buna dört tane hoparlör koyulabilirdi. bir, iki, üç, dört. Aynen böyle bir tablet gibi olurdu o zaman. Gümbür gümbür ses verirdi. Ne yazık ki şu an bu gümbür gümbür ses falan vermiyor. Can sıkıcı bir durum. Gerçekten can sıkıcı bir durum. Arka tarafa geçtiğimiz zaman arka tarafta ekranın devamı devam ediyor burada. Hemen kamera sistemimizi burada görüyoruz. Bakın bütün kameralar burada. Hemen burada flash'ımız, Leica yazımız burada ve şu tuşumuz. Bakın şu tuşa bastığımız zaman ekran şu şekilde açılıyor. Sanki zaten zorla duruyormuş gibi bir havası var. Böyle açılıyor. Peki telefonumuzu açalım. Ya ilk kez böyle bir şey oldu tabii. Kutu içeriğini anlatacaktık. Telefona geçtik hemen. Şöyle bir dursun. Şu kocaman kutudan neler çıkıyor ona bir bakalım. Şöyle büyük bir kutu. Sim iğnemiz burada. Kutunun içinden de şöyle bir kılıf çıkıyor. Burada kullanma, kullanma kılavuzları falan var. Çok da bir şey değil. Kılıfı göstereyim. Böyle çok değişik bir kılıfımız mevcut. Kılıf demeye bin şahit ister. Böyle bir cihaza da ne yapabilirsiniz ki? Bakın şöyle bir kılıf. Aslında bu kılıf sadece çerçeveyi koruyor. Fakat ben bunu takmadım. Takılıydı zaten, ben çıkardım. Çünkü gerçekten çirkin gösteriyor cihazı. Çünkü sadece çerçeveyi koruyor. Çerçeveyi koruyorsa çok da gerek yok diye düşündüm. Nasıl takılıyor derseniz kılıfın iç kısımlarında, yani tam şuralarda iç kısımlarında her yerde çift taraflı bant var. O bant sayesinde komple çerçeveden telefona yapışıyor ve e, telefonun çerçevesini korumuş oluyor. Yani işin açıkçası yani işte ne diyeyim ki çerçeveyi koruyor, o kadar. Başka bir şey değil. Peki şurada neyimiz varmış? Bakın kutunun dibine doğru geliyoruz. Buralar boş, hiçbir şey yok. Yani yok. Peki buradan ne çıktı? Type-C kablomuz, ama Type-C kablomuz gerçekten yani şöyle elime aldığım zaman bile ağırlığıyla bir fark oluşturdu kafamda. Çünkü gerçekten şöyle bir bakıyorum. Hiç kullanılmamış gibi de. Çünkü şu bandı hiç açılmamış. Çok uzun. Yani açmayacağım ama çok uzun bir Type-C kablomuz mevcut ve iki tarafı da Type-C. Bu iyi. Tabii iyi dediğim hani masa üstünde Type-C olmayan bilgisayarlarda sıkıntı. Ama böyle laptopunda Type-C girişi olan laptoplarda çok iyi. Çünkü çok hızlı bir veri transferi oluyor. Burada, burada da şöyle sağlam bir cihaz çıkacak içinden, bir adaptör çıkacak. Çünkü daha elime aldığım an <laughs> böyle bir gücü hissettim. Şöyle bir bakalım. Tam altmış beş watt yapıyor. Yanlış hesap yaptım. Tamı tamına altmış beş wattlık bir adaptör. Yani P kırk Pro'nun içinden çıkan adaptörle kafa kafaya gibi bir durum oluşuyor. Ve buradan şuradaki sim bilgilerini kenara alıyorum. Buradan bir kutu daha çıktı. Bu kutudan da saçma sapan bir kulaklık. Ya kulaklık Ee, yani ne kadar iyi ses veriyor bilmiyorum. Fakat verdiği imaj olarak yani standart bir kulaklık diyorsunuz. Zaten bakar mısınız? Şöyle bir kutuya içini bu kadar boş duran bir kulaklık. Bir şey demiyorum. Kelimelerin tükendiği yerdeyim. Ve şunları da çıkartırsak böyle kutularla şişirilmiş bir devasal bir kutu. Hiçbir şey demiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Yorumlar kısmına lütfen yazın. Telefonun Türkiye fiyatına internette bakın ve şöyle bir kutu içeriğine ne diyorsunuz lütfen bunu yazın. Ben çok şey söylemek istiyorum ama şu an söylemiyorum. Çok şey söylemek istediğim şeyler iyi şeyler değil. Yani iyi şey söylenemez. Fakat sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Evet, geldik telefonumuza. Şöyle bir titresin. Evet. Şöyle bir açılış oldu. Bakın çift ekran, yani çift ekran dediğim katlanır ekran nasıl açılacak onu göstereyim. Açılışta böyle bir havası oluyor ama sonra şöyle öyle bir havası pek olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle açıldı. Güzel. İnsan şey sanıyor, kullanırken de çift taraflı kullanabileceğim diye düşünüyor. Evet, telefonumuz açıldı. Şuradan ışık şiddetimizi biraz kısayım. Telefonumuz kapalıyken böyle. Gayet normal bir telefon ve e, kim gördüyse ya da böyle kim eline alıp hissiyatı nasıl diye sorduysam kişilere çok güzel dediler. Yani gerçekten sağlam, yani ben buradayım dedirttiren bir hissiyatı var. Zaten <laughs> ağır bir telefon. Peki hani böyle kapalıyken ekranın burası kullanılabiliyor mu? Hayır. Ben kullanılabilen hiçbir şey bulamadım. Sadece şurada fotoğraf çekerken arka tarafı da aç diyorum. Mesela böyle çekerken kişi kendini de burada görüyor. Bu, bu telefon için hiçbir şey. Yani sonuçta ben Vivo Dual kullanmıştım. Vivo Dual kanalda var incelemesi. Çift taraflı ekranda. Onda da bu olay vardı. En azından onda şöyle bir şey vardı. Çift taraflı ekranda o. Şurada bir tuşu vardı. Tuşa basıyordum. Bu tarafa geçiyordum. Ekran burayı kullanıyordum. Burada bir program açıyordum. Onu kullanıyordum. Bir daha tuşa basıyordum. Buraya geçiyordum. Burada da diğer programımı kullanıyordum. Yani aynı ekranda, yani iki ekranda iki farklı program kullanabiliyordum. Bunda yok. Yani yok. Ne anladım ki o zaman ben katlanıp da burada ekran olmasının ne gibi bir avantajı var? Yani olay sadece şuysa, böyle açtık. Sadece buysa bir şey demiyorum. Olmaması gerekir. Kapalıyken de arka tarafı kullanmam gerekir. Evet, gerçekten böyle kullanım deneyimi, e, verdiği hissiyat yani tartışılmaz. Çok güzel. Gerçekten yani şöyle söyleyeyim. Şöyle kullanıyorsunuz. Birden ihtiyacınız oluyor ve açıyorsunuz. Böyle kullanmaya başlıyorsunuz. Çok güzel. Buna hiçbir şey demiyorum. Başarılı. Zaten katlanabilir ekran oluyorsa işte bu şekilde olması gerekirdi. Böyle olması gerekirdi. Yani Samsung Fold gibi olmamalıydı. Samsung Fold'u gördüğüm zaman inanamamıştım. Yani katlanabilir ekran yapıyorsun ama ekran içeride kalıyor. Ne anlamı kaldı? Çünkü hayalim şuydu. Katlanabilir bir ekran. Burayı kullanıyorum ve tuşa bastığım zaman da burayı da kullanacağım.
Mesela burada oyun oynuyorum. Oyun oynuyorum. Acil bir şey geldi. Burada gidip işte WhatsApp'ımda mesajımı yazabiliyorum ya da herhangi başka bir şey yazabiliyorum. Yeniden tuşa bastığım zaman burada aktif oluyor ekran ve burada oyunumu oynamaya devam ediyorum. Böyle olmalıydı. Hayalim buydu. Ne yazık ki bunda öyle bir şey olmadı. Yani umarım yazılımda bir şeyler düzelir. Bir şey demiyorum şu an için. Hayaller, hayaller işte. Hayallerdeki gibi olmuyor. Üretici bunu yapmıyor. Bir sonraki yerlerde belki yapar. Peki. Bu katlanma olayı için ne diyorsunuz? Yani sizce nasıl bir olay? İleride problem çıkarır mı, çıkarmaz mı? Bilemiyorum. Hani çok fazla yazıldı, çizildi bunun bu menteşe yapısıyla alakalı. Ekranla alakalı şu ana kadar herhangi bir problem ben e, internette görmedim. Belki olur, belki olmaz, bilemem. Fakat ilk aldığımda tabii ki bende de böyle bir ya aman falan oldum ama şu an hiç öyle bir derdim yok, tasam yok, maşallah diyorum. Gayet stabil bir şekilde açıp kapatabiliyorum. Yani böyle bir korkum olmuyor işin açıkçası. Şimdi tam böyle derken tak diye gidiyormuş görüntü. Samsung Fold'larda bu olmaya başladı. Çünkü Samsung Fold'da da bakın bunda olduğu gibi, bakın bunda bir ekran koruyucu var. Samsung Fold'da da böyle bir şey vardı. İnsanlar bunu çıkarmışlar. Çıkaranların hepsi ekran sorunu yaşadı. Çıkarmayanlarda da böyle sorunlar olmuş ama bilemiyorum. Ne kadar doğru ne kadar gerçek ama bu koruyucuyu zaten çıkarmayın. Yani niye çıkaracaksın ki? Nereden bulacaksın buna koruyucu? Şu an için özelliklerine girmiyorum. Artık testlerde özelliklerini de yavaş yavaş anlatmaya başlarız. Nedir ne değildir ama işlemcisini söyleyeyim. Kirin dokuz yüz doksan işlemci mevcut bu telefonda. Yani olabilecek en iyi işlemci şu an bu telefonda mevcut. Evet, umarım yararlı bir içerik olmuştur. Kaç kişi merak ediyor tabii onu da bilmiyorum ama hani değişik bir şey olmuş oldu kanalda gerçekten. Bir süksesi var telefonun. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Huawei Mate X S. Vay be, adamlar yapmış yapmış da yazılımı yapamamış. <laughs>
Sadece oyunda dört K çektim.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani güzel dediğime bakmayın zaten.
Parmağımla bir hendek yapacağım.